Ya defol git ya.
İki dakikalık kayıp zaman işareti gelmişti. Bozkır'a başladı Konya'da.
İstemiyoruz seni ya. Ben istemiyorum seni Galatasaray'da ya.
Pozisyonu vuruş ve top ağlara gidiyor. kırk beşinci dakika. Maça denge geldi.
Kerem.
Maça denge geldi.
Kerem gol attın.
Durum bir bir oldu.
kırk dakika zaten hiçbir şey yapmamıştın.
Topu ağlara gönderen Oğulcan Aydın.
Boş kaleye gol attın yani. Seni sen atmadın ha. Icardi attı.
dört dakika sürüyor Galatasaray'ın golsüz etkisi.
Bu bir birin golünün de asistini sen yaptın ha. Ya oğlum biraz çevre kontrolü ya. Ya hiç mi idmanlarda size çevre kontrolünü öğretmiyorlar ya? Ya resmen bir tane atağı asist yaptı ya.
Sıcakta Konyaspor'da.
Şöyle ne ya? Bak bak Allah için bak.
Bir deplasmanlarına üst üste iki gol sığ.
Bak. Şuraya bak ya.
Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiren Kerem.
Salak herif. Beyin özürlüsü.
Topa ilk anda müdahale etmeyince, edemeyince devamında bu baskıyı görüyor, topu kaybediyor ve yakın mesafeden
Bırak ya. Pezevenk.
bu dokunuş beraberliği getiriyor.
Böyle bir saçmalık olamaz ya.
Oğulcan'ın dokunuşu Konyaspor'a.
Geri zekalı. Galatasaray gibi kulüp vallahi böyle bu çoluk çocuğun eline düşmemesi lazım ya. Çoluk çocuktur bunlar ya.
Oğulcan bir biri kutluyor, bir birin sevincini yaşıyor.
Bunlar Galatasaray topçusu mu ya?
Kasımpaşa deplasmanında bir sıfır, on yedi dakika kala oyuna girdi.
Ya top Icardi'ye geldiği zaman ayak ayak üstüne atıp istiyorsun ya.
Bugün oyunculuk onu on birde tercih etti.
Adamda her şey var ya. Çevre kontrolü, timing, zeka, oyun bilgisi, pozisyon bilgisi, bunda bir, bir, bir şey yok ya.
Servis'te ilk golü bu sezon Oğulcan'ın.
Ya defol git ya.
İki dakikalık kayıp zaman işareti gelmişti. Bozkır'a başladı Konya'da.
İstemiyoruz seni ya. Ben istemiyorum seni Galatasaray'da ya. Kerem Aktürkoğlu.
Barış Alper.
Boş kaleye gol attı, millet diyecek ya gol attı.
Mertens.
Gol attı.
Barış Alper. Yusuf.
beş yaşındaki Nujinim de o golü atar.
Geriye doğru.
Gol attı. Gol attı abi.